Arkadaşlar biraz önce bir video çektim. Çok kötü oldu. Yine kasıyor. İlerleme zamanı. Oyun çok kasıyor. Evet kasan oyun. Ne demek istiyorsun? Video çekme. Video çek. Gidiyorum. Gidiyorum. Hop. Bu tarafa dönüyorum. Bu tarafa dönüyorum. Hayır, bu tarafa değil. Oyun çok kötü kasıyor. O çekip sildiğim videoda da kasmıştı. Ama böylesi daha iyi. Bu daha iyi oldu. Hemen bir gol atmam lazım. İbrahim gidiyordu. Karşısında Ronaldo vardı. İbrahim durakladı. Ronaldo kafasına bir koydu ve köpek oldu. Ronaldo gidiyor. Ronaldo gidiyor. Du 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 du. Ronaldo gol mü atacak? Ronaldo topa vurdu. Ve, ve gol. Oh yeah. Ronaldo saçmaladı. Ronaldo saçmaladı. Sabah oldu. Ronaldo sabah kadar saçmaladı. O yüzden saçını keseceğiz Ronaldo. Kesmeyin saçımı. Kesmeyin. Kesmeyin. Gerçekten. Kapşon takıyor zaten. Gerçekten nasıl birazdan öğreneceğiz. Ronaldo kel. Ronaldo kelmiş. Sadece kapşon takıyormuş. Olamaz. Olamaz. Ve ve arılar dolaşıyor etrafında. Arılar gitti. Kapşonunu taktı ve Ronaldo Onlar niye kaldı orada? Arkadaşlar, çok saçma oldu. Ha? Kapan. Evet ya. Ve para geldiği için bir on saniye ilerleyeceğim. Evet arkadaşlar, abone olup like atmayı unutmayın. Bu arada oyunu beğendiyseniz beğenmeyi, beğendiyseniz beğenmeyi, İstediğiniz bir oyun olursa, yani sevdiğiniz bir oyun olursa oynamamı isterseniz yorumlara yazabilirsiniz. Ve görüşürüz.